Merhaba çocuklar, Jet'in eğlenceli fark bulma oyununa hoş geldiniz. Şimdi hmm, hemen farklarımızı bulmaya başlayalım. Birinci fark, ben bir tanesini buldum. Bir, şöyle işaretleyelim. Birincisini buldum. Kulaklıkta vardı fark. Hmm, mikrofon. İkincisini de bulduk. Burada arma. Tamam, üçüncüyü de bulduk. Hmm, dördüncü fark. Son iki tane fark kaldı. Onlar da nerede? Hmm, gözlerinin ışıltısı. Şunu mu tıklayalım? Ha, tamam, gözlerdeki ışıltı. Onu da bulduk. Şimdi geriye son bir fark kaldı. Acaba o nerede? Şöyle bakalım dikkatlice. Hmm, nerede, nerede, nerede? Ağzında yok, burnunda yok, saçında olabilir. Şu arkadaki, hmm, orada da yok. Hmm, ben bulamadım çocuklar. Siz bulabildiniz mi? Buradaki farkları da bulmak çok zor. İnşallah siz bulabilmişsinizdir. İnşallah siz benden daha dikkatlisinizdir. Hey, buldum kravatı. Burada sarı çizgi var. Tamam. Bulduk. Şimdi sıradaki resme geçelim. Hmm. Burada şimdi, ha, burada çocuğun çantasının renk, biri renkli, biri renkli değil sapı. Tamam, onu bulduk. Şimdi burada Doni'nin ayağı. Başka şeyin, Jet'in ayağı. Burada Jet'in yanağı. Tamam, onu da bulduk. Başka başka. Hmm, bir tanesi de burada. Ay, bunları çabuk bulduk. Geriye son bir tane fark kaldı. İnşallah onu da çabucaktan buluruz. Sonuncu fark nerede? Sonuncu fark nerede, nerede, nerede? Hayır, ben daha henüz bulamadım. Hep sonuncuya geldiğimiz zaman zorlanıyoruz zaten. Acaba ağaçlarda olabilir mi? Hmm, ağaçlarda. Hmm, şurada sanki ağaçlar yok. Şuraya bir tıklayalım. O zaman şuraya tıklayalım. Tamam, bulduk. Bunda, bundaki farkların da hepsini bulduk. Şimdi diğer resmimize geçelim. Hmm, bunda da acaba farklar nerede? Hmm, bir tanesini buldum. Bir tanesi burada. Şimdi ikinci, ikinci fark. Bir tanesi şuradaki balkon. Şuradan tıklayalım. Tamam, onu da bulduk. Yaşasın. Başka başka. Hmm, bir tanesi de burada. Üç tane farkı bulduk. Hmm, oo, evet, burada dördüncüyü de bulduk. Burada şunu şuradan tıklıyoruz.
Heh, tamam, tıklandı bir tanesinin ve sonuncu kaldı. Wow, dört tanesini bulduk. Sonuncu nerede acaba? Gözlerinde değil. Hmm, nerede? Dikkatli olalım. Dikkatli bir şekilde bakalım. İşte ağaçlarda olabilir mi? Dağdaki ağaçlarda bir fark göremiyorum. Bulutlar. Bulutlarda da bir fark yok. Acaba şuradaki çimenler. Hmm, şurada fark benziyor. Aa, tamam, çimenlerdeymiş fark. O farkı burada bulduk. Bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.